Herkese merhabalar. EBOB EKOK problemlerine hoş geldin Tonguç öğretmen benim.
Hoş bulduk hocam.
sekizinci sınıfın en gerçekten de belalı konusu olarak bilinen konulardan bir tanesi. Neden diyeceksin? Çünkü herkes bundan kaçıyor.
Neden?
Çünkü biraz zor sorular gelebiliyor. Ama hiç merak etme, sana o kadar güzel anlatacağım ki.
Geçen sene geldim hocam.
E, tabii ki geldi. Bak mesela gel geçen seneki L G S sayısal ve sözel oturumları alalım bakalım. Mesela geçen seneki on altıncı soru EBOB EKOK sorusu. Hemen seninle beraber açalım bak. Bir sayfa bir soru. Allah'ım yarabbim şuraya bak. Bak burada tak diye bu bilyeler aynı zamanda torbalara yerleştirme sorusu EBOB EKOK sorusuydu.
Hocam matematik zor ya.
Dolayısıyla seninle beraber süper bir konuyla, e, süper bir konuyla karşı karşıyayız ve bunu nasıl yapacağız? Sana çok güzel taktikler göstereceğim. Adım adım çözmeye göstereceğim. Mesela genellikle çıkan sorular bu şekilde. Mesela Tonguç ve Tongül aynı mağazadan fiyatları aynı olan telefonlardan birer tane satın aldılar. Eyvallah, fiyatını biliyor musun? Bilmiyorsun. Bu telefon, bir telefon fiyatı üç bin ile dört bin arasında olduğuna göre her şey olabilir. Tonguç telefon için kaç lira ödeyecektir? Bak bu üç yüz T L taksitle almış, bu da dört yüz T L e, her ay, her ay ödeyecekmiş. O da dört yüz T L taksitle almış. Şimdi acaba telefon fiyatı kaç lira? İşte böyle sorular geliyor bize ve bir de koşul veriyorlar. Böyle sorular geldiği zaman sence bu soruyu EBOB'la mı çözeceksin, EKOK'la mı çözeceksin?
Çok zor hocam.
İlk başta buna karar vereceksin. Sonrasında bir yöntem var yani. Bunun bir adım adım yöntemi var. Şimdi bu soruyu birazdan çözeceğiz. Bu kalsın burada, böyle bir yerde kalsın. Şimdi seninle beraber Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımları artık öğrenme çıktıları oldu. Ne kazanımlarımız şu anda öğrenme çıktılarımız yani? EBOB EKOK problemlerinde iki doğal sayının EBOB'unu ve EKOK'unu hesaplamayı zaten biz biliyorduk bunları ve bunlarla alakalı problemler çözmeye bakacağız. Temel kabullerimiz nedir? Zaten çarpanlar ve katları e, altıncı sınıfta işlemiştik. Orta, ortak bölen ve ortak katı zaten biliyorduk. Bu arada sana şunu da söylemek istiyorum. Tonguç Cup'ta ödüllerimiz inanılmaz Tonguç'um. iPhone on altı Pro çıktı. Yeni çıktı biliyorsun zaten. Geçen hafta çıktı.
Oo.
Dolayısıyla her sezon dört tane sezonumuz var Tonguç Cup'ta. dört sezonumuz boyunca her sezon Tonguç Cup olarak sana bir tane iPhone on altı Pro hediye edeceğiz. Ve aynı zamanda tabletler, aynı zamanda kulaklıklar ve benzeri gerçekten de hediye şöleni. Bu ne için bunların hepsi? Bunların hepsi sen çalış ve derslerinde başarılı ol, L G S'de en iyi notları al diye. Çünkü süper bir sistem kurduk. Bir takımlarını belirliyorsun. Tonguç Akademi nokta com'dan takımlarını belirledikten sonra zaten sana süper ödevler geliyor. Bak her gün ödevlerimiz var. Soru çözme adedini oynuyoruz Tonguç Cup'ta. Soru çözme adedini optimumda tutup seninle beraber L G S'de hazırlıyoruz. Okul derslerimiz zaten çok kolay olacak bunu yaparsak. Bu ödevlerimizin hepsini yerine getirsek. Tonguç sınıf kanalından zaten L G S kanalımızdan videoyu izliyorsun. Sonra meydan okuma testini çözüyorsun. Bu dersin sonunda meydan okuma testi geliyor zaten senin karşına. Aynı zamanda video ödevlerini yapıyorsun. Ödevlerimizi bu dönem boyunca sıfırdan sekize hazırlık setimiz ve Dinamo setimizden veriyoruz Tonguç öğretmenim. Bu setlerimizi kitaplarımızdan ödevlerimizi sana veriyoruz. Ödevlerimizi zaten T A T S uygulamasına girersen görev kartlarında görebilirsin. Aynı zamanda burada da teker teker ödevlerimizi yazıyoruz evladım benim bu konuyla alakalı. Fazla uzatmıyorum ve hadi bakalım seninle beraber EBOB mu EKOK mu? İlk başta bunu anlamamız gerekiyor. Ve harika.
EBOB. Ben EBOB'u seçiyorum.
Şimdi Eğer karşımıza bir soru gelirse ve bu sorunun EBOB mu EKOK mu olduğunu anlayamazsak belli yöntemler var. Mesela ilk sana gösterdiğim konu buydu, soru buydu ya. Bu e, sorunun acaba EBOB mu EKOK mu olduğunu nasıl anlarız? İşte bunu anlayabilmek için belli yöntemler var. Yöntemimiz şu. Eğer biz bir bütünü eş parçalara ayırmak, yani küçük parçalara ayırmak, bölmek istiyorsak, yani EBOB en büyük ortak bölen demek. Bu da en küçük ortak kat demek. İlk başta bölmek istiyorsak biz EBOB'u kullanacağız. Yani eş paketlere, şişelere ayırma, eş uzunlukta parçalara ayırma, fidan dikme soruları, genellikle bir e, işte tarlanın etrafına fidan dikme soruları. Yani sayılardan daha küçük bir sayı arıyorsak biz sonuçta biz burada EBOB'u kullanacağız. Çok enteresan. En büyük demesine rağmen bizim bulduğumuz EBOB daha küçük çıkıyor. Burada bir terslik var. Unutma, birazdan göstereceğim, merak etme. Zaten dikkat etsen sayıların EBOB'unu aldığın zaman sayılardan küçük çıkıyordu. Aynı onun gibi düşün. Bir de EKOK var. EKOK'ta eğer bir parçaları, belli parçaları, eş parçaları birleştirip bir bütün oluşturmak, yani büyük bir şey yapmak istiyorsan, burada mesela işte e, ort, birlikte çalan zillerin beraber çalması anı, işte alarm soruları, ortak nöbet soruları, ortak hareket saatleri soruları. Yani bir bütünü oluşturmak istiyorsak mesela küçük küçük tuğlalardan büyük bir duvar öreceğiz. Bu bir EKOK sorusudur. Veya işte büyük bir e, duvarı küçük küçük fayanslarla kaplayacağız. Bu bir EBOB sorusudur. Yani bunları birbirinden ayırt etmeyi zaten göstereceğim. Sorular üzerinden göstereceğim. Sayılardan daha büyük sayı çıkar genellikle EKOK'ta. Dolayısıyla bulduğumuz sonuç, bak bu sonuçtur, daha büyük. Bulduğumuz sonuç bu sonuçtur, daha küçük çıkıyor, görüyor musun?
Aa.
Bölüyoruz, katlıyoruz. Yani burada bölme var, burada katlama var.
Aa, son harfleri.
Harikasın, süpersin. En son harfine bakıyorsun. E, sakın en büyük en küçüğe bakmıyorsun. En büyük en küçük yanıltıyor çünkü insanı. Peki EBOB EKOK problemleri nasıl çözülüyor? Belli bir yöntemi var demiştim. Şimdi artık yöntemi açıklamanın vakti geldi sana.
Hocam taktik verin bize, sağ olun.
Taktik şu. İlk başta soruyu okuduğun zaman, yani şu soruyu okuduğun zaman sen nesin kardeşim? EBOB musun, EKOK musun? İlk başta bunu çözmen gerekiyor. Birinci adım bu. Hop, bunu hallettikten sonra ikinci adımda EBOB'u ya da EKOK'u bulman gerekiyor. Zaten bu en basit adım. Geçen dersimizde görmüştük. EBOB, EKOK hesaplama. İşte yirmi dört ile otuzun EBOB'unu hesaplamak için on iki, işte on beş, e, ikiye tekrar böldüm. İşte bu ikisini de böldüğü için yuvarlak içine aldım falan filan. EBOB'unu, EKOK'unu hesaplamayı biliyorsun zaten. EBOB, EKOK'u buluyorsun. Sonrasında üçüncü adımda koşul var mı? Ön koşul diye bir şey var. Ön koşul şu. Diyor ki bize, mesela bak burada demiştim. Tamam, EBOB'un EKOK'unu bulurum ben üç yüz dört yüz T L taksitinde ama bak demiş ki üç bin ile dört bin T L arasında olmalı diye bir şart koşmuş.
Aa.
İşte bu ön koşul veya şart dediğimiz şey mesela yüzden fazla olduğu bilindiğine göre, üç bin ile dört bin arasında olduğu bilindiğine göre, işte aynı zamanda üç yüz santimetreden az olduğu bilindiğine göre gibi ön koşul varsa ona dikkat ediyoruz. Çünkü genellikle L G S sorularında öyle kolay kolay soru sormuyorlar. Yani kolay sormuyorlar. Birazcık daha zor olsun diye koşul koyuyorlar mutlaka. Son durumda da yapman gereken şey bulduğun EBOB veya EKOK. Sonuç olmayabilir. Aman dikkat et.
İsteneni dikkatli oku. Ve bununla alakalı bir birim taktiğim var. Onu da soru çözerken göstereceğim. Bir de birim taktiğim var. Onu soru çözerken göstereceğim sana. Şimdi gel bakalım bir tane soru çözelim sana beraber.
Çözelim hocam.
Bak adımlarla EBOB EKOK problemlerine başlayalım. Şimdi bir kere bize demiş ki kenar uzunlukları, ilk başta soruya bakalım. elli altı metre ve kırk sekiz metre olan dikdörtgen şeklindeki tarla varmış. Kare şeklinde eş parsellere ayrılacaklarmış. Yani ben bunu küçük küçük parsellere ayırıyorum. Yani şöyle bir parsel, şöyle bir parsel, şöyle bir parsel.
Büyükten küçüğe gidiyoruz.
Harika. Bunların hepsi eş olacakmış bu arada. Evet, büyükten küçüğe, ona geleceğiz şimdi. Kare şeklinde eş parsellere ayıracaktır. Bu işlem sonunda en az kaç parsel elde edilir demiş. Kaç parsel olacak? Tamam. Şimdi bir kere biz EBOB mu EKOK mu dediğimiz zaman eğer biz büyük bir tarlayı küçük parçalara ayırmak istiyorsak tabii ki EBOB. Çünkü ne? Burada bölme vardı hatırlıyorsan. Burada katlama vardı. En son harfine bakıyorduk değil mi? Burada bölme vardı, burada katlama. O zaman bölme yaptığımız için bunu küçük parçalara böldüğümüz için biz EBOB'u seçiyoruz. O zaman EBOB'unu hesaplayalım mı? Neyin EBOB'unu hesaplayacağız?
Hesaplayalım.
Bu kenarların EBOB'unu hesaplayacağız. Zaten elimizde iki tane rakam var değil mi? Sayı var daha doğrusu. kırk sekiz ve elli altı. kırk sekiz ve elli altının EBOB'unu. Zaten bunu hesaplamak ilkokul oyuncağı. Yani hemen yapalım sana. Ben ikiye böldüm. yirmi dört, yirmi sekiz. Bunu yuvarlak için alıyorum. İkisini de böldüğü için. ikiye böldüm. on iki, on dört. Bunu yuvarlak için ikisini de böldüğü için ikiye böldüm. altı, yedi. Bunu da yuvarlak için alıyorum. Sonra ikiye tekrar böldüm. üç, yedi böyle kaldı. Hiç bölünmedi. üçe böldüm bir, yedi, yediye böldüm bir. Şimdi artık EBOB'unu hesaplayabilirim. EBOB ne çıktı evladım benim burada? Bu, bu ve bunun çarpımı. Yani EBOB dediğimiz şey, EBOB neyle neyin EBOB'u? kırk sekiz ile elli altının.
elli altı.
EBOB'u kaç çıktı? iki çarpı iki çarpı iki yani sekiz.
sekiz.
Peki. İşte birim taktiği geldi. İstenen şey, yani burada bulduğun zımbırtı cevap mı? Hemen sekizi işaretleyelim mi?
İşaretleyelim.
Ve patlayalım mı?
Patlayalım.
Nasıl patlıyoruz biliyor musun? Şimdi sen elli altı metre ve kırk sekiz metrenin aslında EBOB'unu buluyorsun. Birim taktiğini gösteriyorum bak. Bu bulduğun şey de sekiz metre olmak zorunda. Yani sen metreyle metrenin EBOB'unu alırsan sonuçta bulduğun şey de metredir. Bu çok önemli. Peki bize ne sormuştu? Kaç tane parsel gerekir? sekiz metre. Cevap, cevap böyle olur mu ya?
Aa.
sekiz metre parsel. Kaç tane diyor evladım sana? En az kaç parsel gerekir diyor. Sen niye sekiz metre diyorsun? sekiz metre cevap olamaz ki. Dolayısıyla senin bulduğun sayı cevap mı? Hayır. Bunun cevabı değil. sekiz metre nedir Allah aşkına? Bak dikkat et. Kare şeklinde eş parçalara. Bak o zaman bu kareye, bu karenin bir kenarını buldun sen. Çünkü Kenarların EBOB'unu alırsan kenar bulursun kardeşim. E neyin kenarı bu? Bu da bir kenar, bu da bir kenarsa bu bulduğun şey de bir kenardır. E neyin kenarı? E bir karenin kenarı. Karenin kenarı sekiz olursa eğer kaç tane parsel elde edebiliriz? Hemen bulmak için ne yapacağız Tonguç Eren Bey? Burada kırk sekizi sekize bölüyoruz altı. elli altıyı sekize bölüyoruz yedi. altı kere yediden kırk iki tane parsel elde edilir şeklinde bulacağız.
Oo.
Bu bir yöntem. Başka da yapabilirsin. Bunun alanını hesaplayıp bak burada e, altı tane, üç, dört, beş, altı tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. E, yedi kere altıdan kırk iki parsel olduğunu bulabilirim. Ya da bütün alanı hesaplarsın. kırk sekiz ile elli altıyı çarparsın. Bunu neye bölersin? Bir tane karenin alanına versin. Karenin alanı nasıl hesaplanır?
sekiz kere sekiz altmış dört.
sekiz kere sekiz. Bununla bu sadeleşirse altı. Bununla bu sadeleşirse yedi. altı kere yedi kırk iki parsel.
Aa yani.
Aynı sonucu verir, hiç merak etme. Dolayısıyla EBOB EKOK problemlerinde bu yöntemleri uygulayacağız. Bak şu akış var ya, çok önemliydi. Yani EBOB mu EKOK mu? Sonra bul EBOB'un EKOK'unu. Sonrasında cevap e, aslında senin bulduğun mu? Bir düşün bakalım. Olayı, akışı çok önemli. Mesela bir soru. Soruda bir koşul varsa ne yapacağız? Deminkinde koşul yoktu. Şimdi bakalım var mı? Kenar uzunlukları elli altı ve kırk sekiz olan dikdörtgen şeklindeki tarla kare şeklinde eş parsel alacaktır. Aynı soru. Bak dikkat et, aynı soru. Oluşan parsellerin bir kenar uzunluğu beş metreden az olduğuna göre. Biz demin ne bulmuştuk e, bir kenarını?
sekiz.
Ama beş metreden az diye koşul vermiş bize. İşte sınavda da böyle geliyor. Sen bunun EBOB'unu sekiz metre bulmuştun. Ama beş metreden az diyor kardeş. O zaman sen burayı bir kareyi sekiz metre yapamazsın. Ne yapacak? Ne yapacaksın o zaman? İşte bu bulduğun EBOB'u sekiz metreyi aslında biz ikiye böleceğiz. Veya dörde böleceğiz. Veya sekize böleceğiz ve olabilecek kenarları bulacağız. Mesela dört metre olabilir mi? Olabilir.
Olabilir.
E, iki metre olabilir mi? Olabilir.
Olabilir.
bir metre olabilir mi? Olabilir. Yani farklı farklı olabilir. Bize ne sormuştu? En az kaç parsel gerekir? En az olabilmesi için bu karelerin büyük olması gerekiyor değil mi?
O zaman dört metre olacak.
O zaman biz beş metreden az koşuluna uygun olabilecek en yüksek e, uzunluğun dört metre olduğunu buluyoruz. O zaman diyorum ki kırk sekizi dörde böldüğün zaman burada on iki tane çıkar. elli altıyı dörde böldüğün zaman burada e, kaç tane çıkar? on dört tane çıkar. O zaman on iki çarpı on dörtte Tonguç Evladım benim yüz kırk, e, yirmi sekiz daha yüz altmış sekiz tane parsel çıkıyor diyoruz. Gerçekten de bu tarzda koşul eklenmiş bir soru çözdük. Ne yaptık? Sonuçta bulduğumuz değeri böldük. Birkaç sefer farklı sayılara böldük. Ama bizim istediğimize uyan en iyisi buydu diyoruz.
Ekok'ta da çarpıyoruz bu arada. Yani ekok bulsaydık bu sefer katlayacaktık. Çünkü bölme ya, EBOB bulduk ya biz burada. EBOB. EBOB'ta bölme yapıyoruz ya. Devam ediyoruz bölmeye. Ekok'ta da katlama yapıyorduk. Şimdi gel bakalım seninle beraber bir tane soru. Şimdi şekilde verilen saatlerden birini yirmi dört, yirmi dört dakikada bir, diğerini ise otuz dakikada bir alarmı çalmaktadır. Alarm soruları, nöbet soruları, eş zamanlı birleşme soruları, zamanla alakalı sorularda genellikle ekoktur. Hemen işaretledim bile. Çünkü zamanla alakalı soruların e, hani zamanın bölünmesi değil de zamanın bir yerde beraber aynı ana gelmesi vardır. Ona bakıyoruz şimdi. sekiz sıfır sıfırda ilk kez birlikte çalan bu saatlerin alarmları saat kaçta üçüncü kez birlikte çalacaktır. Şimdi ekokunu, ekok olduğunu aldık. Alarm soruları zaten direkt ekoktu. Alarm soruları, nöbet soruları direkt ekoktur. yirmi dört dakikada bir, bu otuz dakikada bir. O zaman yirmi dört ile otuzun tak diye ekokunu alıyorum. ikiye böldüm. on iki, on beş. Yuvarlak içine aldım. ikiye böldüm. altı, e, burası on beş kaldı. Yapacak bir şey yok. ikiye böldüm. üç, on beş kaldı. üçe böldüm. bir, beş. Bunu yuvarlak içine aldım. beşe böldüm bir. Şimdi bunların ekokunu bulmaya çalışalım. Ekoku nedir Allah aşkına bunların? Hemen yazalım. Ekok nedir bu? yirmi dört ve otuz değil mi?
Evet hocam.
Bunlar dakikaydı, çok dikkat et. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. üç kere beş on beş, otuz, altmış, yüz yirmi. Ama nedir? Dikkat edelim, bunlar dakika olduğu için bu da dakikadır değil mi Tonguç Eren Bey?
Evet hocam.
O zaman yüz yirmi dakika kaç saat?
İki saat.
Süpersin. yüz yirmiyi altmışa böldüğüm zaman iki saatte bir çalıyorlarmış bu arkadaşlar. İlk kez ne zaman çalmışlardı? sekiz sıfır sıfır mı? iki saat geçsin on sıfır sıfır. iki saat daha geçsin on iki sıfır sıfır. Üçüncü kez de on iki sıfır sıfırda çalacaklar diye bulabilirim. Anlaştık mı? Beynin yandı mı?
Anlaş, beynim yanmadı hocam. Şu anda çok taktikli gidiyoruz.
Bravo diyorum sana. Şimdi geldik. EBOB EKOK problemlerinden bir de tahta kalas soruları. Tam senin ilgini çeken bir şeylerden bir tanesi.
Teşekkür ederim. Çok kalas bir insan olduğumu söylerler.
Hayır evladım, iki kalas demiş. Verilen iki kalas. Uzunlukları e, santimetre. Sen kalas mı olmak isterdin e, yoksa tomruk mu olmak isterdin?
Ben ee, daha çok e, klas olmak isterim hocam.
Klas doğru, mantıklı, haklısın. İki kalas ve uzunlukları santimetreden tam sayılar olan eş uzunlukta parçalara ayıracaktı. Yani ben bunları küçük küçük parçalara böyle böleceğim, tamam mı? Peki diyor ki en az sayıda parça elde etmek isteyen marangoz en az kaç kesim yapmalıdır? Bu kesim soruları çok kıldır bu arada, onu söylemek istiyorum. O yüzden buraya koydum.
Kerestelerde EBOB mu yapıyoruz, EKOK mu yapıyoruz hocam?
Sen bunu küçük parça ayırmak istemiyor musun?
Evet.
O zaman ne yapacağız?
Küçük parçalar o zaman küçük bölüştürme EBOB.
Bölüştürmek istiyoruz. EBOB harika. Bölme, bölme yapıyoruz burada. Katlama değil. E, dolayısıyla EBOB yapıyoruz. Hadi bakalım sen böyle seksenle yetmiş iki EBOB'unu ikiye böldüm. kırk, otuz altı yuvarlak içine aldım. ikiye böldüm yirmi, on sekiz yuvarlak içine aldım. ikiye böldüm on, dokuz yuvarlak içine aldım. E, ikiye böldüm beş, dokuz kaldı, yapacak bir şey yok. E, üçe böldüm üç, beş, e, yuvarlak içine alamıyorum, hiçbirisini alamıyorum. üçe böldüm bir, beş, beşe böldüm bir. Şimdi Ee, biz E B O B'unu arıyorsak bunların E B O B'u bir, iki, üç, bu üçünün çarpımıdır. O zaman E B O B dediğimiz şey E B O B, E B O B yetmiş iki ve seksen kaç çıkmış? sekiz. Ama dikkat et, santimetre olduğu için bu da santimetre. O zaman kaç parça vardır? sekiz santimetre. Deli misin evladım sen? sekiz tane demiyoruz ki, sekiz santimetre diyoruz. Bu bulduğumuz sekiz santimetre bir parçanın uzunluğu.
Aa.
Yani buradan sekiz, sekiz, sekiz olmak üzere kaç parça çıkar Allah aşkına?
on.
Harika. on parça çıkar burada. on parça çıkar. Bunu sekize böldüğümüz zaman kaç parça çıkar?
dokuz.
dokuz parça çıkar. Kaç parça çıkar? Allah aşkına. O zaman on dokuz tane parça.
Ee, on yedi.
Buradan on tane. Buradan dokuz tane parça.
Ha pardon, on dokuz.
on dokuz parça çıkar. Bize sorduğu parça sayısı mı? Değil. Bize sorduğu kesim miktarı.
Of.
Şimdi parça sayısını buldum ama kesim miktarı bayağı zor bir şey. Yani bunu ilk L G S'de çıktığı zaman herkes patladı. Gerçekten patladı. Olay şu. Tonguç evladım benim. Bunu on parçaya bölebilmek için kaç tane kesmelisin? Bir dakika dur.
on. on tane kesmeliyim hocam.
Doğru söyledin. Doğru söyledin. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Yanlış. Neden yanlış? Bak ben de yanlış tabii ki.
Ne kadar doğru mu yanlış mı hocam anlamadım.
Hemen gösteriyorum. Şimdi sana bir soru. Şöyle bir tane kalas var.
Teşekkür ederim.
Süpersin. Bunu iki parçaya bölmek için kaç defa kesmelisin?
İki defa. Aa, bir defa.
Bir defa böyle kestiğin zaman al sana iki parça çıktı. Bir tane daha, bir tane daha soru.
Aa.
Böyle bir kalas var. Bunu üç parçaya bölmek için kaç defa kesmelisin?
Aa, bir, iki defa.
Bir buradan, bir buradan, bir, iki, üç parça. Süpersin. Böyle bir kalas var. Bunu dört parçaya bölmek için kaç defa kesmelisin?
Ee, bir, iki, üç, üç.
Bir, iki, üç defa kesersen bir, iki, üç, dört parça oldu mu? Değil mi?
Hep
İşte demek ki kaç parçaya bölmek istiyorsan ondan bir tane azı kesmelisin. Yani iki parça için bir kere kesmelisin. Üç parça için iki kere kesmelisin. Dört parça için üç kere kesmelisin. On parça için dokuz kesim yapmalısın.
dokuz kere kesmeliyim.
Harika. Dokuz parça için sekiz kesim yapmalısın.
Sekiz.
Bravo diyorum sana. O zaman kaç defa kesim toplamda? sekiz artı dokuzdan on yedi kesim yapmalısın.
Aa, ben ilk cevap bulmuşum. on yedi yanlışlıkla bak.
Bravo diyorum sana. Gerçekten olağanüstü bir soruyu beraber çözmüş olduk. Bir de fidan sorumuz var. Abuzer amca yanda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki bahçesinin kenarlarına köşelere de dikilmek şartıyla eş aralıklarla fidan dikecektir demiş. Tamam, buralara fidan dikecekmiş. Tamam. Bu için Abuzer amcaya en az kaç fidan gerekir demiş. Şimdi bakıyorum. Bir kere EBOB mu EKOK mu? Fidan soruları bir kere EBOB. Ama nasıl yapıyoruz? Bu e, tarlanın kenarlarını aslında eş parçalara bölüyoruz Tonguç evladım benim.
Bölmeden dolayı bu.
Harika. Çünkü fidan dikerken bu aralıkları e, hesaplayıp aralıklara bölüyorsun aslında fidanların arasındaki mesafeyi. EBOB.
Peki neydi e, tarlamızın uzunlukları? yüz yirmi ile doksan altının EBOB'unu alıyoruz. ikiye böldük. Bu arada bunların hızlı yöntemleri de var. Yani yüz yirmiye e, şey yaparken EBOB, EBOB bölerken hani rahatlıkla bölebileceğin sayılar mesela tak diye sekize bölebilirsin mesela bunu. sekize böldüğün zaman bu on beş çıkar. Bu da on iki çıkar. Dolayısıyla tak diye ben mesela sekize bölmeyi buldum. Ondan sonra buradan sonra direkt kaça bölüyorsun? üçe bölebilirsin mesela. E, ikisini de bölebileceği sayı beş ve dört. Bunlar ikisini de ortak böldüğü için buraya kadar getirdi ya. Sonrası zaten ortak değildir. ikiye böldük. E, beş, ikiye böldük bir, beş, beşe böldük bir. Uzun uzun yapacağına böyle tak diye bir e, pratik yöntemle göstermiş oldum. Şimdi EBOB dediğimiz şey, EBOB dediğimiz şey bunların sekiz, e, pardon, e, yüz yirmi ile doksan altının EBOB'u eşittir. sekiz kere üç yirmi dört değil mi? Bu ikisinin çarpımı. Dikkat edelim. Metre metre. O zaman bu da metre. Şimdi kaç fidan gerekir? yirmi dört metre fidan gerekir. Hayır arkadaşım, yirmi dört tane demiyorum. yirmi dört metre diyorum. Bu yirmi dört metre aslında bu aralıkların mesafesidir. Bu aralıkların mesafesidir. O zaman Tonguç Erhan Bey, bunun yöntemi şu. Bunun bir yöntemi şu. Teker teker sayma. Buraya kaç tane gelecek, buraya kaç tane gelecek saymıyorsun. Çevresini buluyorsun bunun. Yani yüz yirmi ile doksan altıyı toplayıp iki ile çarpıyorsun. Sonra aralığa bölüyorsun. yirmi dörde bölüyorsun. Hemen yapalım seninle. yüz yirmi ile doksan altı iki yüz yirmi, iki yüz on altı çarpı iki bölü yirmi dört. Zaten bu ikisi dokuz eder. dokuz kere iki de on sekiz tane fidan e, gerekir şeklinde cevabımıza ulaşabiliyoruz. Burada yöntem şu. Çevreyi neye bölüyorsun? Bir tane aralığa bölüyorsun. Bu zor bir sorudur bu arada. Hani ilk ben bunu çözmeye çalıştığım zaman bu formülü bilmediğim için yapamamıştım. Çünkü buraya yüz yirmiyi yirmi dörde bölmüştüm.
Esas kalas buymuş hocam. Fidan öbürüymüş.
yirmi dörde bölmüştüm. E, buradan işte beş tane çıkmıştı. Ondan sonra yirmi dört, e, bunu yirmi dörde bölmüştüm. Buradan işte dört tane çıkmıştı. beş tane burada, dört tane burada. Buraya beş tane, buraya dört tane. E kardeşim o zaman şöyle oluyor. E, bu köşelere gelenleri e, çift saymaya başlıyorsun. Birazcık kafan karışıyor ve yapamamıştım. Köşelere gelenleri çift saymamak için de bu yöntemi uygulamak gerekiyor diyoruz. Peki geldik L G S iki bin yirmi dört benzeri bir soruya. Şimdi birazcık daha karışık oluyor L G S soruları. Şimdiden söyleyeyim sana. Nasıl oluyor bakalım. Ee, şekilde verilen bir nolu kutular altı gramlık, iki nolu kutular ise on iki gramlık bir yerle tamamen doldurulup bir kamyona yükleniyor demiş. Tamam bak burada kırk sekiz gramlık kutularmış bunlar. Bunlar da altmış gramlık kutularmış. Bunlara altı gramlık bilyeler koyuluyormuş. Bunlara da on iki gramlık bilyeler konuluyormuş.
Bir nolu kutuların toplam kütlesi iki nolu kutuların toplam kütlesine eşit. Yani bunların toplam kütleleri birbirine eşitmiş. Bu ikisi şu ve şunun eşitmiş. Ve toplam bilye sayısı yetmişten fazla olduğuna göre. Bak bir de koşul vermiş. Bak bak bak.
Of.
Şimdi bir kere e, kamyona yüklenen en az kaç bilye vardır demiş. Şimdi bir kere biz burada EBOB muyuz, EKOK muyuz arkadaşım? Bir buna karar verelim. EBOB muyuz, EKOK muyuz? Şimdi bunları, bunları bilyeleri birleştiriyoruz.
En az diyor.
Sonra kutuları birleştiriyoruz ve kamyona yüklüyoruz. Bak birleştirme var. Burada katlama var. Yani parçaları ayırmıyorsun, bilyelere bölüştürmüyorsun. Bilyeleri birleştirip, kutuları birleştirip kamyon oluşturuyorsun. Yani katlıyorsun aslında. O zaman ekok kardeşim. Nerenin ekoku? Aslında kırk sekiz gramlık ve altmış gramlık kutuların ekokunu alıyoruz. Çünkü bunların toplam kütleleri neymiş birbirlerine? Ne demişti bize? Aslında bunların toplam kütleleri eşit demişti.
Eşit.
O zaman kırk sekiz ile altmışın ekokunu almamız gerekiyor ve birbirine eşit çıkması gerekiyor. kırk sekiz altmışın ekokunu alırsak yirmi dört. E, hatta dur bakayım. Evet neyse şimdilik böyle gidelim. ikiye böldüm otuz ikiye. Bunu, bunu tekrar ikiye bölüyorum. on iki, on beş. Tekrar ikiye bölüyorum. altı. E, bu on beş kaldı. ikiye böldüm üç. on beş kaldı. üçe böldüm bir. beş. beşe böldüm bir. Şimdi bu ikisini de aynı anda böldü. Bu da ikisini aynı anda böldü değil mi? Başka da yok galiba. Evet, dolayısıyla iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Hemen bakalım. E, on altı, kırk sekiz, e, beş ile çarparsak e, iki yüz kırk. iki yüz kırk gramlık aslında bir e, kutuların birbirine eşitlemez. Bu da iki yüz kırk gram olacak, bu da iki yüz kırk gram olacak. O zaman bunlar birbirine eşit olabiliyorlar. Eşit olan e, gramı bulduk aslında. iki yüz kırk grammış. iki yüz kırk gram dediğimiz şey aslında dikkat edelim bundan kaç kutu demek? iki yüz kırkı kırk sekize bölünce ben karşımıza beş kutu bundan geliyor. Aynı şekilde bundan da iki yüz kırk gram olsaydı iki yüz kırkı ben altmışa böldüğüm zaman bundan da dört kutu geliyordu. Şimdi şunu düşünelim. Şimdi bundan beş kutu varsa, bundan da dört kutu varsa kaç tane bilye vardır? Şimdi ne demişti adam bize? Bu, bunu altı gramlık bilyeden oluşuyorduk. O zaman kırk sekizi ben altıya böldüğüm zaman sekiz bilye vardır her kutunun içerisinde. Aynı şekilde buradaki altmışı da ben on ikiye böldüğüm zaman beş bilye vardır her kutunun içerisinde, değil mi evladım benim?
Evet hocam.
Yani bu bilyenin içerisinde on iki gramlık bilyelerden, bu kutunun içerisinde on iki gramlık bilyelerden beş bilye vardır. Bunun içerisinde sekiz bilye vardır. Şimdi eğer bundan beş kutu varsa, her kutunun içerisinde sekiz bilye varsa beş kere sekizden kaç tane bilye çıkıyor? kırk bilye çıkıyor burada.
Buraya bakalım. Aynı şekilde burada dört kutu varsa, her kutunun içerisinde beş bilye varsa dört kere beşten de dört kere beşten de yirmi bilye çıkmıyor mu Allah aşkına?
Evet hocam.
Ha, şimdi toplamda kırk artı yirmi, kırk artı yirmi, altmış tane bilye oldu mu?
Oldu.
iki yüz kırk gramlık kutular olursa, burada iki yüz kırk gramlık kutu, burada iki yüz kırk gramlık kutu olursa toplam altmış bilye çıkıyor. Bizim koşulumuz neydi? Bilye sayısı yetmişten fazla olduğuna göre demişti.
Oy.
Dolayısıyla biz bunu katlamamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? En az kaç bilye var diye sorduğu için biz bunu katlayacağız. Çünkü ekok bulduğumuz için sonuçta katlayarak yeni sonuca ulaşabiliriz. Koşula göre şekillendirebiliriz. Onu da iki ile çarpıyorum. yüz yirmi. Bir üç ile çarpıyorum yüz seksen. dört ile katlasam işte iki yüz kırk. Bize ne soruyordu? En az kaç bilye olabilir diyordu. O zaman yetmişten fazla olan yüz yirmiyi seçebilirim. Mesela şöyle de sorabilir soruyu. En az iki yüz tane bilye varsa o zaman kaç bilye vardır diyebilirdi.
Of.
O zaman iki yüz kırkı seçerdim mesela. Şimdi ne dedik? yetmişten fazla olduğuna göre altmış sonucumu katladım. iki ile çarptım, üç ile çarptım, dört ile çarptım, beş ile çarptım. Bana en uygun olan yüz yirmiye ulaşmış oldum diyoruz. L G S iki bin yirmi dörtte buna benzer bir soru çıktı. Hepimiz inşallah beraber bu soruları yapabileceğiz. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Şimdi meydan okuma testine bekliyoruz size. Meydan okuma testi hemen şimdi gelecek karşımıza. T A T S uygulamasından cevapları girmeyi unutmayın. Hadi bakalım, görüşmek üzere.